Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Benfica ve Beşiktaş maçı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacak maçımız. Kadromuz tamam değil tabii ki de yine. Yine bıktım arkadaşlar, yine bıktım. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. 4-4-2 oluyor ya. 4-4-8 yapıyor. Üstüne 2 ekle. 10 yapıyor arkadaşlar. 11 kişi yok. Evet, bunu e-futbol düzeltsin. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Ben buraya Muçi'yi koymayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kadromuz böyle, hemen başlayalım. Ne oldu arkadaşlar ya? Evet. Şimdi başlıyoruz. Rafa Silva, Immobile, Mario, Rafa, Otamendi, Ernest Muçi. Evet arkadaşlar, birinci golümüz hayırlı olsun. Tamam arkadaşlar, birinci golümüz hayırlı olsun. Evet. Böyle atarlar. Adama böyle atarlar. Benfica ağlamasın. Lütfen. Please. Evet, Rafa Silva yine aldı. Rafa Silva alırsa goldür zaten. Arkadaşlar ikinci golümüz hayırlı olsun. İkinci golümüz hayırlı olsun. Biz bunları böyle giderse 6 tane atarız ya. Çok güzel de olur arkadaşlar. Manu, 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 Orkun. Orkun abi. Rafa Silva. Alexander Bah. Gedson, Ciro Immobile. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha hata çıktık. Evet, Rafa Silva dalga geçti. Vurdu, gol. Hayır. Nasıl oldu arkadaşlar ya? Nasıl oldu tamam? Evet. Görüyorsunuz ceza sahası içi pozisyonu.
Thomas Araujo. Rafa Silva yine alacak. Alexander Bah. O Masuaku'yu geçemez abi. Bah kim ya? Burada Rafa Silva var. Arkadaşlar ya bu kaleci delirtecek beni. Evet arkadaşlar. Futbol videosunu izlediyseniz bence beğenmişsinizdir. O da bir güzel bir futbol videosuydu. Ama bu daha güzel bir futbol videosu. Çünkü grafikleri daha iyi bence. Futbolun. Futbolun. <laughs> Korkun. Evet arkadaşlar alacak şimdi. Alacağız. Hadi artık. Arkadaşlar yardırayım mı alınca? Alamıyoruz ki adamlardan. Alsak yardıracağım. Yardırdım. Bomboş önüm. Otamendi beni durduramaz. Pas verdim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ah. Aa, çok güzel bir gol oluyordu. Biz mi attık öyle? Bence değmiştir yani. Bakalım arkadaşlar. Değmiştir bence ya. Allah Allah. Bugün Rafa Silva ne yapıyorsun ya? Tribun. Tribun. Heh, evet. Thomas. Bah, Alexander Bah. Kerem Aktürkoğlu. Masuaku. Pavlidis. Çok severim. Kerem Aktürkoğlu. Onu daha çok severim. Evet, yatırdı kaldırdı Kerem ama Masuaku'yu öyle yapamazsın Kerem Aktürkoğlu. Ciro Immobile, Rafa Silva. <laughs> Evet, ayvayı yedik. Ayvayı yediniz. Pardon, ayvayı yedik dedim. Silva. Immobile bunu atacak. Kesin. Net. Net. Ne? Neyse, Immobile'yi sevmiyorum zaten. Kötü oynuyor. Ve Beşiktaş satacak o. Ya Masuaku diyordum. Immobile bir düzgün pas bile atamıyorsun. Sen nasıl futbolcusun? Gerçekte de aynı böyle arkadaşlar. Oyunda falan böyle diye şey yapmayın. Atayım mı arkadaşlar? Atayım. Evet. Kolaydı. Kolaydı. Kolaydı.
Evet. Bu arada Trabzonspor'u yendik. Süper Lig'de çok iyiyiz. Ama puanımız düşük nedense. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u sonra işte yendik. Ama hala puanımız düşük. Bu nasıl şey ya? Beşinciyiz. Ligde beşinciyiz. Evet arkadaşlar, bu arada ikinci yarı başlıyor. Manu, Araujo, Orkun Kökçü, Svensson. Bugün Svensson iyi ya. Gedson. Evet arkadaşlar, bir tane daha golümüz hayırlı olsun diyecektim. İki kişi sıkıştırdılar. O yüzden bir şey yapamadım. Şimdi yapacaksın diyenler olabilir. Ama öyle kolay değil öyle şeyler yapmak. Arkadaşlar bu arada böyle hareketler falan gökkuşağı yapmayı bilenler varsa futbolda lütfen yorumlara yazabilir mi? Oh, çok güzel de vurmuştuk ya. Gedson'dan bekleniyor. Lugano golü. Otamendi. Alvaro Morata. Adını okuyamadığım adam. Pavlidis. Muçi. Evet. Tak. Evet arkadaşlar, harika bir pas. Ama orta gelir mi bilmem. Geldi. Rafa'yı açtı. Arkadaşlar niye top bize çarptırıyor? Bilen var mı? Hala çarpıyor. Oyun bug'a girdi herhalde. Evet arkadaşlar, bir topu alsam ileri ara pas atacağım direkt. Direkt. Aha aldım. Emirhan mı? Olmadı. Geçmedi. Geçirtiriz o zaman arkadaşlar. O zaman geçirtiriz. Ama Immobile ayağında tutamıyor işte. Hatta ben Immobile'yi çıkartacağım. Mustafa daha iyi ya. Ama Semih çok bencil. Onu koymayacağım. Hatta Rafa Silva'yı da çıkartalım. Semih. Semih Mustafa gelecek. Yapacak bir şey yok. Mustafa ve Semih'imiz. Semih neden giremiyor? Chamberlain giriyor. Semih giremiyor. Ha. Evet. Sonra orta sahaya El Musrati. Salih'i de Gedson'un yerine koyacağım.
Salih'i. Salih Uçan nerede? Evet, Gedson yerine. Evet. Manu. Orkun Kökçü. Gedson. Gedson. Alvaro. Arkadaşlar bir dakika, ben bir dakika geleceğim. Yollamıyorum arkadaşlar. Yollamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Ve